Azrail geliyor bana, şöyle baksam bir cihana, önümde günah sandığı, nasıl uydum ben şeytana? Şeyhimden haber sorarım, ben MUHAMMED'İ ararım. Can MUHAMMED'i sorarım, bulamazsam hep yanarım. Azrail geldi yanıma, pençesin vurdu canıma. Şimdi gelme dedim ona, dedim ama duymadı ki. Şeyhimden haber sorarım, ben MUHAMMED'İ ararım. Can MUHAMMED'i sorarım, bulamazsam hep yanarım. Azrail'le çıktım yola, kabristanda verdik mola. Şimdi halim acep nola, dedim ama duymadı ki. Şeyhimden haber beklerim, ben MUHAMMED'İ ararım. MUHAMMED'i sorarım, bulamazsam hep yanarım. MUHAMMED'i göster dedim, buna yetkim yoktur dedi. Can Ahmet'e hasret kaldım, layık olan Şeyhimden haber sorarım, ben MUHAMMED'İ ararım. Can MUHAMMED'İ sorarım. Bulamazsam hep yanarım.